Bir de şöyle bir deneyelim. Ne yapalım? O zaman biz şöyle Enes, biz şey açalım. Neydi?
Star hediyesi mi mega kutu mu ilk?
Evet, şöyle ilk hangisini açalım?
Bence ilk kazananı açalım. Bence ilk kazananı açalım.
Biz açalım o zaman. Şöyle bir birlikte açalım. Önce hangisini açalım?
Bence ilk yeni açalım, ondan sonra eski açalım.
Hayır.
Eski yeni.
Star, önce Star hediyesini mi açalım? Mega kutular sona kalsın.
Bence. Mega kutu.
O zaman önce Star hediyesinden başlayalım derim.
Basayım mı?
Ama hepsi arda arda gelecek ha, onu söyleyeyim.
Öyle mi?
Evet, hepsi arda arda. 100 tane star hediyesi gibi.
Ha, tamam. O zaman başladık mı sadece geri dönüşü yok bunun.
Evet, geri dönüşü yok.
O zaman başla bakalım.
Dur bir dakika, ben istekleri şey yapacaktık ya.
Yok olsun.
Boşver.
Biz kendimiz açacağız. Şöyle bir bakalım. Önce hangisini açalım? Bunu ilk sen aç bakalım. Belki şansına.
Hepsi mi?
Aç bakalım.
Değişik açma yöntemleri deneyeceğiz.
Değişik açma yöntemleri deneyeceğiz. İlkinde bir şey çıkmadı.
Şimdi 4 parmakla bas baba. Hepsi açılsın bir anda. Süper Ender. Bir de destansı yazıyormuş, gidiyor Ender Ender.
Oo, 100. Bir dakika dur. Sıra sende. Sıra sende.
O zaman
Dene bakalım.
yükseltme sonrası bas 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 bas.
Aa, olmadı.
Ah be.
Dur, dur, dur. Değişik bir şey deneyeceğiz. Değişik bir şey deneyelim daha doğrusu. Sol göz,
Sağ göz.
ağız, dur, kulak.
Bir de sağ göz.
Vay arkadaş. Bir de alnının ortasında
Sağ baba taktik.
<laughs>
<laughs>
salladım ha. <laughs> Aç bakalım Berk.
Vay benim babam.
Hiper şarj.
El Primo'yu gelmesi tesadüf mü?
Oo. Bilmiyorum. El Primo yani biliyorsun bu şey kostümü kime gelmişti?
Ben basayım.
Baba taktik.
Ama taktik neydi? Unuttuk taktiği. Sağ, sol göz, ağız, kulak.
Sol göz. Evet.
Ben bas.
Sol göz, sağ göz ama sen kendi taktiğini denedin.
Ama Berk kendi taktiğini denedi.
Sen dene. Sen de sağ göz yap.
Ah be.
Olmadı. Alnın ortası.
O zaman pardon.
Oo, bu taktik güzelmiş bak. Arkadaşlar gördünüz mü? Aynı taktiğde ikidir destansı yazıyor.
Basayım mı?
Destansı bas bakalım.
Enes Berk Ekin taktiği arkadaşlar. Bu taktiği not alın. Bak taktiği yaptık. Arda arda ne geldi? Olsun.
Kraken Sör'ün spreyi.
Dur bir dakika dur. Demek bu taktik iyiymiş arkadaşlar. Bu taktiğin adını Enes Berk Ekin taktiği olarak koyuyoruz.
Bir de dur. Evet.
Taktik
Ha, olsun.
Tak.
olmadı.
Olsun. Yine iyi.
Evet.
Normal açmıyor hep.
Basma. Bu sefer ben basayım.
Tamam.
Şimdi böyle.
Direkt açtı.
Ha.
Dur. Dur bir dakika.
Yumruk atarak aç.
3, 6 tane köşe var.
Yumruk atarak yap baba.
Dur, yumruk şöyle yapsam. Yani Osmanlı tokadı. Elimi tersiyle mi vursam? Şöyle. Dur dur. Ben gene yine taktiğimi yapacağım. Eğer bir daha efsanevi yazarsa artık başka bir şey demiyorum. Sol göz.
Ağız.
Ağız.
Kulak.
Kulak.
Aa, onu unuttuk.
Alnının ortası. Ah be, olmaz.
Ben basayım.
Yanlış oldu.
Olmadı.
Yanlış oldu.
Ben
Yanlış oldu.
Yanlış.
basayım.
Unuttuk. Ters oldu.
Yumruk.
Dur dur ben basacağım. Şöyle hop.
Bir dakika arkadaşlar, bu videoda bütün taktikleri deniyoruz. Dur.
Ben basıyorum.
Köşelere bas. Köşelere bas. Tamam, sen istediğin gibi yap. Ben köşelere basacağım. Sen yumruk mu?
Oo, iki yumruk da gitti.
<laughs> İki yumruk da. Abi para sesi çıkmazsa bir şey çıkabilir demiş.
Evet, doğru.
Öyle mi? Dur bir dakika dur.
Ama ben
Destansı yazdı, basayım mı?
Bas bakalım.
para sesi gelmedi. Gelmiştir.
200 az.
Ben duyamıyorum o sesi ya nedense.
Ben de duyamıyorum. Yani bana bak, yani para sesi diyorsunuz ama ben tam anlayamadım para sesi. Dur bir dakika. Şöyle bir daha deneyeceğiz.
Çık çık. Silahlar hazır baba.
Dur. Hangisi?
Pium.
Pim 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 pim.
Bir aşağı, bir yukarı, bir sağdan, bir soldan.
Pium. Pium. Pium.
Ah.
Bu güçlü bir adammış.
Evet. O zaman PUBG moduna geçiyoruz.
Bu son olabilir. Kılıçlar hazır.
Alnının ortasından. Oo, kaskı parçaladık.
Evet.
Ben yapayım mı?
Sonra sen de kasktan göğsünden vur. Bakayım.
Ha.
Oo, tamam dur.
Oo.
Gözünü bıçakladım bir tane.
Seviye 3 yelek yok.
Sıra bende değil mi? Ben bir şey deneyeceğim.
Dur bakalım.
Evet, baba sen bas benim yerime ama.
Dur bakalım.
Baba.
Tamam.
Hazır mı?
Hazır.
Piu.
Ah be, kaskı parçalayamadın.
Bu sefer ben basayım mı?
Tamam, sendeyiz.
Deadpool gibi.
Piu.
Oo, çift silah. Olmadı. Yani şimdi bayağı güzel. Bu da güzelmiş ama. Bir dakika dur. Git vur dedin de Wolverine'i de unutmamak lazım.
Baba bas. Dur baba yerini ben yap.
Oo!
Oho. Wolverine'de evet.
Ember sprey çıktı.
Şimdi Hulk'ın Smash. O da olabilir.
Haydi.
Tak efsane yazıyoruz.
Baba yap bakayım halkı. Tüm Marvel karakterlerini deneyeceğiz hadi. Hadi baba.
Halkı. Bu sefer Spider-Man.
Dur açsın artık. Bundan sonrakinde.
Şimdi Spider-Man.
Oo, bir daha. Ah, hiçbir şey çıkmadı. İlk başlar güzeldi.
Şimdi Thor.
Bence çok fazla hediye verdiği için mi çok fazla şey çıkmıyor ama bilemedim.
Thor.
Abi tabletin sesini fullersen duyarsın demiş.
Tamam, fullledik.
Bunlar çok emin. Thor. Oo.
Oo dur. Bir dakika dur. Para sesi mi geliyor? Çok fazla ses çıktı bu sefer de. Dur bir dakika.
Aa, para sesi geldi değil mi?
Evet. Aa bak doğru. İlk başta para sesini duymayacaksın.
Şimdi
Açarken para sesi geliyorsa normal bir şey çıkmıyor. Gelmezse çıkıyor. Tamam doğru. Bu taktiği deneyelim.
Dur.
sıra Iron Man'de.
Bir dakika dur. Ben bir şey yapacağım.
Dur bakalım.
Hani soru işareti ya.
Hı.
Oha.
Oo hadi Berk.
Aha, altın sesi gelmedi.
Şöyle. Para sesi geldi. Geldi, duydum.
Geldi mi?
Duydum artık. Duyuyorum artık.
Tamam.
Basıyorum.
İsmof Necefov'a gelsin.
Ay.
Tamam. Aha gelmedi.
Aha geldi. Geldi geldi.
Geldi mi?
Aç bakayım baba.
Tamam. Dur. Dur şöyle 4 yıldız aynı anda. Aha dur yanlış yere açtık.
Baba.
Açtı.
Aha bak. Açtım.
Bir dakika.
Son Star bu.
Ne? Daha var.
Yo, bir sürü var.
Daha bir sürü var.
Daha 10 tane 20 tane açtık.
Anca daha 42 tane star hediyesi var.
Bu sefer ben basayım.
Alnının ortasından. Tamam dur.
Bu sefer ben basayım.
Tamam bas.
Iron Man.
Bir şey çıkmadı. Dur bir dakika.
Ta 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 yapayım mı?
Dur. Ben de deneyebilir miyim?
Dene.
Tabii.
Dene dene.
Oo çok güzel.
Oo.
Çok güzel. Bir de şöyle gideyim. Yani idare eder. Olmadı be.
<laughs> Ta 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 ta.
Hadi bakalım. Yani altında bazen gerekli.
Aha, para sesini duydum. Ben basayım mı? Ta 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 diye.
Bas bakalım.
Ta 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 ta.
Dur bakalım dur. Bir tanesini hiç eleme dur. Bak dur dinleyeceğim. Aha para sesi gelmedi. Para sesi gelmedi. Alnının ortasından.
5.
Oo!
Bunu tadına bak Stardust'e.
Dur. Gelsin bakalım.
Oo!
Oo bak gördün mü para sesi? Gerçekten de öyleymiş ha. Morris doğru söylüyormuş.
Bir şey diyeceğim.
Bak para sesi gelmedi, destansı yazdı.
Bunu tadına bak Stardust dedim, destansı yazdı. Bunu tadına bak.
Oo gizemli yazdı.
Bunun tadına bak diyeceğim bir daha.
Dur bakalım.
Bir daha bunun tadına bak diyeceğim.
Tamam de. Ha, bence de.
<laughs> Rozet.
Bunun tadına bak.
<laughs> Ama para sesi geldi.
Ya iki tane basmışım.
O yüzden dur Scott Buster geçsin. Bunlar tanışıyorlar. Amcaoğulları olur.
<laughs>
Evet şöyle.
Aa, baba.
Dur bekle bir dakika dur. Bir dakika para sesi gelmeyecek.
Dur be.
Ben geleceğim.
Geldi.
Ben geleceğim.
Geldi, para sesi geldi. Bas.
Bunun tadına bak.
Tableti kıracaksın, ne yapıyorsun? Hıncını mı almaya çalışıyorsun? Tamam dur bakalım, dur. Dur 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 dur.
Tamam. Aa, para sesi geldi bir daha.
Öyle mi?
Bunun tadına bak dedim, gizemli yazdı. Süper Ender'den gizemliye kadar.
Şuraya bas.
Tamam, tamam Süper Ender bunun tadına bak.
Süper Ender.
Dur bir. Yine.
Yok yazmadı. Para sesi gelmedi. Dur. Dur. Para sesi gelmedi. Smash!
Füze atıyorum, bekle.
Hulk hadi.
Hulk öldü. <laughs>
<laughs> O 10 kredi.
Bu bahtsızlıkta Hulk mı? Oo, 10 kredi. Gelsin. Şöyle dur bakalım. Şimdi burada ama para sesi geldi. Dur.
Bir dakika, bir dakika.
Para sesi geldi. Dur. Bundan sonrakini. Aç bunu sen aç.
Dur.
Bir sen bir ben. Bir sen.
Dur bir, dur bir.
Dur ama bunda para sesi geldi. Dur bakalım.
Dur aç aç. Baba sen aç.
Tamam dur. Bunda para sesi geldi. Sen de.
Bas.
Sen de. Sen de bir daha. Dur. Bak. Dur. Aa,
Evet.
Gel.
yine para sesi geldi. Tommy.
Bak, Tommy bassın.
Baba ver Tommy'ye.
Hadi Tommy gel.
Ben kamerayı tutayım, sen Tommy'ye.
Ver bakayım. Bakalım. Dur bakalım. Dur bakalım Tommy. Tommy şuraya bir like yaparsan. Evet bir dakika dur dur.
Berk çek elini.
Dur, dur, dur. Kendi de basabilir. Oo Tommy iyisin.
Vay, o üç tanesini açtı.
İyisin. Dur bir dakika. Oğlum adam 4 patisi var birden bastı.
Dur bir daha açsın. Bir daha açsın.
Evet. Bir dakika dur. Tommy senden ricam. Oo.
Hep Tommy bassın.
Dur bir dakika. Tommy eğer bir karakter bul. Bir patiyle bastı mı hepsini aynı anda açıyor.
Tommy bas.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Dur bak Tommy bassın. Bak hepsini bir kere de açıyor. <laughs> Tommy bak arkadaşlar bir pati vurdum hepsini bir kere de açıyor bak. Bak.
Bas. Oo.
Oo.
Aç Tommy.
Ya Tommy olmaz ki böyle ya. Evet şöyle.
Hadi görüşürüz.
Dur Tommy.
Oh.
Dur dur yatsın şöyle.
O Ender yazdı. Tamam.
Evet.
Şimdi ben de füzeler.
Tommy aç. Dur ben açayım onu.
Füzeler bende.
Dur bir dakika.
Enes füzeleri al.
Ya Berk dur ben açayım. Ben hiç açmadım. Berk.
Tamam dur Berk açsın mı?
Füzeleri aldı Enes. Füze attı.
Olmadı. Dur bir dakika.
Şimdi dur be.
Aha gelmedi para sesi.
Altın gelmedi.
Para sesi gelmedi.
Oo.
Aha. Aha.
Ah be.
30 kredi.
30 kredi. Evet.
Frank.
Bir dakika, üçümüz aynı anda basalım. Sen bir köşeye geç.
1.
1, 2, 3. Aa, olmadı. Ya para sesi geldi mi?
Ready.
1, 2, 1, 2.
Ready.
Basın.
Ready. Fight.
Oo.
Finish.
Tommy nasıl ama tek bir pati diye yiyor şöyle.
Ha.
Oh.
Oh, ha.
Colt, maymun Colt.
Yani o.
Aa, sıra bir tane mega kutuda.
Aa, bitti.
Evet, şimdi geldik.
Mega
Şimdi
Evet, dananın kuyruğunun koptuğu
kutuya.
round 2.
yerdeyiz.
Fight'ta round 2.
Gel bakalım mega kutu.
1, 2,
Dur ben basacağım. Baba anahtar taktiği. Yap bakayım.
Anahtar taktiği tak şöyle. 3.
3.
3. Basayım mı?
Bas. Tamam.
Bu sefer ben basayım.
Tamam.
Şöyle dibinden bastı.
4.
4.
4
4 elmasa 4.
4.
elmas 4.
4 elmas. Bir dakika.
Ama orada 5 elmas var.
Bas. Sen de. Yanmadı. Yanmadı.
Bir de ben açayım dur.
Yanmadı.
Ben
Hadi sen aç bakayım. Senin taktiğin ne olacak?
Berk bas. Benim taktiğim.
Şöyle.
Ha. 4.
4.
basayım mı hepsini?
Bas. Niye hiç yanmıyor ya? Evet.
5 parmakla açsak ne olur?
4.
Bir dakika şöyle yapayım.
5. 5.
5.
Aha dur.
Aa bak bir dakika dur. 3 çıktı, 4 çıktı, 5 geldi. Sırayla gidiyoruz herhalde.
6, 7, 8.
Evet. Ben de, sen de,
O sırada 20 yazıyormuş.
Enes de, ben de.
Boş çıktı.
Ah be. Dur.
Şimdi ne çıkacak acaba?
Bir dakika. Dur, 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 dur. Şu yandaki kilitten açsana bir.
Son mega kutu olabilir.
4.
4.
4.
Allah neden bu kadar boş çıkıyor ya?
Bu sefer de 4, 3, 2, 1 diye gitmesin. Bas. Bir yerde yansın artık ya.
Oo!
Oha, bir de yandı. Evet.
Ben basayım.
Bir dakika dur. Dur.
Bence Rock Yıldızı Colt.
Evet.
Öyle deme.
Bas bakalım.
Bence öyle.
Gelsin artık.
Ah be bilemedim.
Geldi. Evet.
Bu Brock, yani Brock bu arada eski haline dönüyor.
Sahilde.
Brock eski haline. Saçını beğenmediler ya.
Sırada. Evet şöyle.
Dur bu sefer Berk bir çek.
Dur dur. Sepetinden tutalım.
Belki açıktır zaten. Ah be, kapalıymış. Şöyle gelsin. Hadi belki bir de yanar mı yine? Yanmaz. Oo!
1000 altın.
Altın iyidir.
Ben bunda şeyi yükseltiyorum.
Bitti mi? Son herhalde.
Yok. Son ya da birkaç.
Son olabilir.
Çok boş çıktı ya mega kutular.
Evet, yani umduğumuz gibi çıkmadı. Hayal kırıklığı içerisindeyiz. Evet, şöyle yapalım.
4.
4.
Basayım.
Bas bakalım.
Yanmadı. Bitti mi?
Bitti diye diyorum sana.
Bence de bitti.
Şimdi sıra sen hesabın.
Dur dur.
Dur. Dur.
Hayır bir dakika.
Dur.
Yok. Babanın hesabına sonra bakarız. Şimdi karakterlere bakalım. El Primo bu durumda.
Oo, kostüme bak.
Ben şöyle yükselteceğim.
Şimdi bunda da yani şey var. Mücevherimiz var. Yani bakabiliriz.
Evet.
Enes'cim bir dakika. Ben şeyi niye yükseltiyorum söyleyeyim mi? Dükkanda şeyin hiper şarjı var. Yükselteyim mi?
Aa doğru, yükselt yükselt.
Ama şey.
Ne baba?
Bunun var mı hiper şarjı? Yok ki.
Bedava veriyordu dükkanda.
Ha öyle mi?
Çok az kalmış.
Aa doğru, ücretsiz. Kaç gün süresi var bir dakika?
5 gün.
5 gün.
Aa, alırız, alırız.
Aa bunlar gidiyor.
Yarın gidiyor bunlar.
Gitsinler, önemli değil.
Ama şu Korsan Barley'in oyunda çok kötü yürüyor ya. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Bugünlük bence yeter.
Bence bu günlük yeter. Arkadaşlar bir dakika yani bir tane daha açacağız. Enes'im var, Berk'im var, bir de benim hesabım var. O zaman görüşürüz.
Evet.
Onları da açacağız. Takipte kalın. Yorumlarınızı bekliyorum.